Bodrum'da 20'ye yakın dalgıçın ve vatandaşların katılımıyla deniz ve kıyı temizliği gerçekleştirildi. Gümüşlük Mahallesi'nde düzenlenen ve denizden birçok atığın çıkarıldığı temizlik çalışmalarını oyuncu Nejat İşler de izledi. Bodrum Belediyesi'nce ilçeye bağlı Gümüşlük Mahallesi'nde 20'ye yakın dalgıç ve onlarca vatandaşın katılımıyla deniz ve kıyı temizliği yapıldı. Sabah saatlerinde başlayan temizlik çalışmalarına ilçedeki bazı dalgıçlar ve balıkçı tekneleri de destek verdi. Dalgıçlar ellerine aldıkları file torbalarla deniz dibinden çıkarttıkları atıkları teknelere ve iskelelere çıkarttı. Atıklar arasında bulunan içki ve meşrubat şişeleri, tencereler, demir zincirlerle bazı evsel atıklar ilginç görüntüler oluşturdu.
Onu da oraya koyun oraya.
Belediye ekiplerince meydanda toplanan atıklar tek tek ayrıştırıldı. Çalışmalara katılan Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, eğitimin gerekli olduğunu vurguladı.
Kolay yolu seçmenin bir göstergesi bu. Yani tekneden ya da karadan elinde boş olan bir şeyi en kısa yoldan denize atmış arkadaşlarımız. Şimdi tabii önce şunu söylemek istiyorum. Bugün Bodrum Türkiye'nin ve dünyanın gündeminde yerini alıyorsa bunun nedeninden bir tanesi mavi denizi, doğası ve özellikle kentsel kimliğidir. Eğer bunlardan bir tanesini yok edersek sürdürülebilir Bodrum'u devam ettirmemiz mümkün değil. Onun için denizimize, doğamıza, kentsel kimliğimize her zaman sahip çıkacağız ama bunları yaparken de eğitimi asla atlamayacağız. Bugün bu çöplere baktığımızda altında yatan en büyük nedenin eğitim eksikliğinden kaynaklandığına inanıyorum. Okullarımızda, diğer bizim belediyenin diğer birimlerinde özellikle çevre duyarlılığı için her türlü eğitimin verilmesi gerektiğine inanıyorum. Bunun için her büyük desteği vermeye de devam ediyorum.
Şuraya gel Fikret. Şuraya gel şuraya.
Çalışmalara Gümüşlük'ten başladıklarını anlatan Kocadon, deniz ve kıyı temizliği çalışmalarını yarımada genelinde haftalara yayarak sürdüreceklerini belirtti. Temizlik çalışmalarını bölgede yaşamını sürdüren ünlü oyuncu Nejat İşler de izledi. Geçirdiği rahatsızlığın ardından yeniden sağlığına kavuşan ve Gümüşlüğü çok seven İşler, Kocadon'la bir süre sohbet etti. İşler bir gazetecinin çalışmalarla ilgili sorduğu soruya Bodrum güzel, güzel kalması için de çalışma yapıyorlar, Bodrum böyle kalsın istiyoruz diye konuştu.
Böyle Nejat Bey.
Ne olması için?
Güzel kalması için de çalışma yapıyorlar diyor.
E tabi. Böyle kalsın işte.
Ünlü olmakla başarılı. <laughs> Ünlü olmakla başarılı.
Yaklaşık 4 saat süren deniz temizliğinin ardından toplanan çöpler belediye ekiplerince bölgeden alındı.